Günaydın, mutlu sabahlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz ve yeşilliklerimiz gelmiştir. Evet, levreklerimiz var, çupra var, torik balığımız var, tekir balıklarımız var, kalkan var, kırmızı çimçim karides var, sarı mezgitlerimiz var, somon var, mevsim balığı sardalya var, jumbo karideslerimiz var, istavrit var. Evet, porsiyonlu çupralar var, altı yüz lira kilo fiyatı. Porsiyonluk levreklerimiz var, altı yüz lira kilo fiyatı. Torik balıklarımız var, bin beş yüz lira tane fiyatı. Kırmızı çimçim karideslerimiz var, altı yüz lira kilo fiyatı. Tekir balıklarımız var, orta boy tekirler, bin iki yüz lira kilo fiyatı. Evet, kalkan balıklarımız var. Bir adeti bir buçuk kilo, bir kilo yedi yüz gram, bir kilo sekiz yüz gram geliyor. bin dört yüz lira kilo fiyatı. Sarı mezgitlerimiz var. Karadeniz mezgiti beş yüz lira kilo fiyatı. Çingene palamutlarımız var. üç yüz elli lira tane fiyatı. Deniz çuprası var. İzmir çuprası bin lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var. Orta boy levrekler bin lira kilo fiyatı. Bir tanesi sekiz yüz gram bir kilo arası geliyor. Kırlangıç balıklarımız var. Bir tanesi iki kilo, iki buçuk kilo geliyor. dokuz lira kilo fiyatı. Hanımefendi levreğin üstünü çizsin mi? Tekir balıklarımız var. sekiz yüz lira kilo fiyatı. Norveç somonumuz var. dokuz lira kilo fiyatı. Güzel deniz levreklerimiz var. bin iki yüz lira kilo fiyatı. Sardalya balıklarımız var. Mevsim balığı sardalya balıkları. üç yüz elli lira kilo fiyatı.
Bir kasa ayırdım sana.
Evet, çok güzel sardalya balıklarımız. Mevsim balığı.
Bütün bir kasayı mı istiyorsun bir anda?
Jumbo karideslerimiz var. İri jumbolar bin sekiz yüz elli lira kilo fiyatı. Çıtır çıtır istavritlerimiz var. iki yüz lira kilo fiyatı. Evet, sardalya balıklarımız pırıl pırıl. Evet, güzel sardalyayı kılçıksız temizliyoruz bu şekilde. Löpet, kılçıksız, löp löp. Sırf yağ, tereyağı gibi balıklar. Hoşçakalın efendim, afiyet olsun. Sağ olun. Evet, sardalya balıklarımız, deniz levreklerimiz var. Mükemmel tazelikte.
Norveç somonumuz var. dokuz lira kilo fiyatı. Tekir balıklarımız var.
Sen diyor ben
Sarı mezgitlerimiz var. Evet. Orta boy levreklerimiz var. Çupralar var. İzmir çuprası. Çile palamutlarımız var.
Şu bölüm büyük önemli büyük.
Tuzlamızın çimçim karidesleri var.
Öyle de.
Torik balıkları var. Çok güzel. Porsiyonluk levreklerimiz var. Porsiyonluk çupra var.
Benim adadan çok duysana.